Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni güncelleme ile özel matrahlarda bir değişiklik oldu. Birden fazla satır olan özel matrahların nasıl aktarılacağını size şöyle göstereyim. Gelen fişlerde gördüğünüz gibi birinci satır normal K D V'li ürün, ikinci satır ise tütün mamulleri. Şimdi bunda yapacağımız ilk iş faturanın tipini özel matraha çevireceğiz. Buradan çıkan kodu tütün mamulü olarak değiştireceğiz. Daha sonra bu satırdaki kısmı özel matrah olarak güncellememiz için Alt M yaptığımız zaman çıkan rakama bu tutarı yazacağız. Bu tutarı yazdıktan sonra üstteki satır için ise Alt T dedikten sonra burayı da tevkifat uygulanmayan işlemler diye düzelteceğiz ve kaydedeceğiz. Buradan gönder dediğimiz zaman bu şekilde aktarılacak.